Ses deneme, ses deneme, ses deneme, ses deneme, ses deneme, ses deneme, ses deneme. Arif sesin gelmiyor. Ses deneme, ses deneme, ses deneme. He, dur sesini kapat.
Dondu.
Ses deneme. Tamam. Arif çıkıyorsa bir like at.
Mikrofonu kapat bakayım.
He, dur sesini kapat.
Dondu.
Ses deneme. Tamam. Arif çıkıyorsa bir like at.
Mikrofonu kapat bakayım.
He, dur sesini kapat.
Mikrofonu kapat bakayım. Attım tamam. Oldu oldu.
Ses nasıl gidiyor bu arada?
İyi. Çok kötü değil.
Yükselteyim mi yani? Gerek var mı sesime?
Az yükselt, çok az geliyor.
Şimdi?
Hı, iyi kapattım.
Dur bakayım.
Tamam. İyi kapattım.
Gel sen ne çıktın?
Tamam. Az daha yükseltsene sesi.
Abi bu kadar çıkıyor ya Allah'ım. Fullledim şu anda.
Az daha yükseltsene sesi. Oo tamam yeter.
Abi bu kadar çıkıyor ya Allah'ım. Aha base buldum ya. Sana yazdığım şeyi yaz bu arada. Aha base buldum ya. Sana yazdığım şeyi yaz bu arada. Sana yazdığım şeyi yaz bu arada.
Tekrar kapıyı kapatayım. Tekrar kapıyı kapatayım.
Arif şu şarkıyı söyleme yayındayken.
Çok güzel ama.
Arif şu şarkıyı söyleme yayındayken.
Evet, spawn. Satıyorum ben. Evet, Spawn.
Sat.
Satıyorum ben.
Sat. Poci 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 senda.
Bana deme diyorsun, kendin diyorsun.
Dur.
227 künas. Künas.
Onu arada kontrol et bu arada. Şu sana Discord'dan yazdığım şeyi chat'e yazsana.
220 koyuyorum. Diyorum ya da yazacağım.
Bir dakikada bir yaz işte.
Oğlum nasıl yapıyorduk ya?
İki tane şey yapıyorsun. İki tane ünlem atarak.
Öyle biliyorum tamam. İhale nasıl koyuyorduk diyorum.
İhaleye koymayacaksın onları. Tüccara koyacaksın.
İşte tüccar
Tüccar ekle.
nasıl koyuyor?
Para hepsi. İşte tüccar ekle 217 mesela hepsi sonra.
120.
<coughs>
Hoppa 2000 tane eşya koydum. Lan hepsini koydum. Çekebiliyor muyum hepsini? Birazını.
Çekme niye hepsini çekiyorsun? Daha kırılacak yer var zaten.
Hepsini koydum ya.
Tam daha kırılacak yer var, boş ver.
Oğlum ben spamla
Çekebiliyorsun bu arada. Sol altta kağıt var, oradan çekebilirsin.
ben spamdayım. Spamdayım. Üstüne base'e gittim. Base'ten spam'a geldim.
Arif abi olan var mı yazmış biri Mango Toggle.
Ne?
Arif abi olan var mı?
Kim diyor lan onu?
Bilmiyorum. Mango Toggle diye biri. Gelen yok ya.
Nerede lan? Aa iki kişi izliyor.
İşte biri ben biri sen.
Oğlum nerede o Arif abi diyen kim? Arif abi diyen kim? Alnın başını atacağım. O Arif abi diyen kim lan?
Ya bir tane çocuk işte, boş ver. Poci poci. Bak bana taktın sen buna ya.
Oğlum ben yalnız base'teyim, haberin olsun.
Tamam.
Ya o yer gitti yani.
Sen salak mısın? Niye base'e gidiyorsun o zaman?
İşte base'e git. Unuttum.
Neyse, onun koordinatlarını almadın mı sen?
Hayır.
Neyse. Buluruz illa geri. Yakınlarda bir yerdeydi.
Bizim base'in yakınlarında o zaman buluruz.
100, 200, 300 blok yoktur ya.
Ben evin içine su koydum. Ha, aşağı bakacaktım ben.
Aga ben bir ekran daha nasıl bakıyordum ya? Bir ekran daha nasıl ekleyeceğim? Neyse eklerim sonra. Yazmayı unutma şeyi.
Başka ekran. Neyi? Ha, yazayım.
Aga ben sana uzun olanı attım onu yaz.
Aga havlıyor.
Uzun olanı attım onu yaz. Kim izliyor şu an? Şu an bir kullanıcı izliyor aga. Sen de mi çıktın anasını satayım?
Yo ben izliyorum. Her şey durdurdum. O zaman çiçek oynatıyoruz yazsana.
Yazıyorum zaten.
Mouse'un sesi çok geliyor mu şöyle butterfly yaptığım zaman?
Çok değil.
Tamam. Tamam, bir dakika olmadı mı oğlum? 2 saattir bir dakikada bir diyor.
Center.
İlk önce şuraya bir lavlı kaplasaydın aga. Keşke.
Dur. <coughs>
O eldeki kuvars mı lan?
Şey ya kemik tozu.
O ne biçim kemik tozu oğlum? O yayında niye benim sesim Yusuf T gibi çıkıyor ya?
Çıkmıyor ki.
Çok değişik bir ses çıkıyor. Aga şu huniyi falan nasıl Kızıltaş'ı falan yükseltiyoruz?
Anlamıyorum ne diyorsun.
Kızıltaş diyor nasıl? Kızıltaş huni falan nasıl yapılıyor?
Hiçbir fikrim yok.
Metin ekle.
Şimdi evin dışında orayı bir arayacağım ya. Ay ben şu üst kattaki suları temizleyeyim mi?
Yok, temizleme, onlar kalsın. Sonradan lazım olacak onların hepsi.
Hiç mi blok almadım ya? Lan blok.
Yazmayı unutma. Aa, benim şeyler, kuvarslar bayağı satılmış galiba.
Oo. 3 stack aldı adam.
787 liram var. Aa, ananı satayım. Lan sen benden önce nasıl gördün?
Yok, benden 3 stack aldı adam.
Bende de aldı aga, şu an 965 bin param var.
Kim aldı?
<coughs> Bakayım. Kent diye biri.
Rosie Betis diye. Kim?
Kent.
He. Benimki değil. 3 stack aldı da benden. 2000 tane var bende yani. Bu evin dışında süs havuzu var.
Şey hesap makinesinden hesaplasana.
Neyi?
Neyi olabilir aga? Şu ne kadar para kazanacağını.
Yani ne gerek var ya. Şu an o base'i arayacağım ben. Çankları fullleyeyim.
Fullemeseydin.
Keşke fulllemeseydim.
Uyardım.
Nasıl yardım?
Uyardım uyardım. Yaz o şeyi.
He. Oğlum bu ne lan? Yeşilden bir tane base var.
Oğlum ya benim o oynattığım yer neredeydi?
O yaptığın bir tane daha yer yapalım. O kadar zor bir şey değil ki. Yapması var. Sen bu yeşil base'e baktın mı? Yeşil yönden base yapmışlar.
Görmedim.
Olta var. Yemek, yemek, yemek. Şu vagonları alayım.
Şu olabilir mi?
Oltayı alayım. Su kovası.
Yayın baksana, burayı hatırladın mı?
Su var. Nereye?
Yayın bak.
Bir dakika. Spamdasın.
O kadar geriden mi geliyor lan?
Yayın bayağı geçten geliyor.
Hatırladın mı sen onu?
Hah, şu an gördüm. Göster bakayım bir daha. En dıştan.
Bekle. Oğlum en dıştan ne gerek var işte. Aşağı kat böyle bir tane.
Ha, hatırladım, hatırladım, hatırladım.
Hayvan gibi bir tane bu büyüklükte vardı ya.
Hatırladım. Hatırladım, hatırladım. Hı hı, hatırladım. Bu ne lan? Şunu alayım. Posta kutusu sana. Meşe.
Güzel mi? Orada güzel yer mi?
Yok lan, o kadar güzel yer değil. Ha, kürsüde kitap var. Kürsüye de çöküyorum.
Adamım. Kürsüde kitap olması çok işe yarıyor.
Ben başka da bir şey yok burada.
Şey yaz.
Bizim yakında bayağı base var.
Her yerde bayağı base var ya.
Bir dakika.
Oğlum ben en düşük gecikmeye aldım. Yine bayağı gecikme var ya.
Ne?
En düşük gecikmeye aldım. Yine bayağı gecikme var.
Oğlum gecikmeyi kapat direkt. Kapatabiliyorsan.
Kapatılmaz o aga. Hiçbir yayında olmaz o. Kick'te belki olur da YouTube'da öyle bir şey yok.
Aga bizim base ne tarafına doğru gittin? Sağ sol düz. Arka.
Hatırlamıyorum. Ben dolaşıyordum öylesine buldum.
Şu an ne kadar param var?
98K. Bir de bir stek daha almış adam.
Onlarla yüksek ihtimalle farm yaparız ya.
Oğlum buradan uzay mekiği gibi base var oğlum. Sen bunları nasıl görmedin ya?
Mesajı yaz, mesajı yaz.
Sancak!
Mesajı yaz.
Sancak! Sancak!
Sancak mı?
Oha lan demir blok.
Ya tamam mesajı yaz. Heh,
Yazdım yazdım. O kafa falan var.
al onların hepsini.
İsmi gitmiştir ama. Evet ismi gidiyor. Kuvvet 2. Beyaz çit.
O beyaz bir iki tane lazım yalnız.
5 tane buldum. Oha burada bayağı kızıl şey var. Bu ne? Obsidian aldım. Oha lavları alayım mı?
Al istiyorsan lav. Ya kova en kötü yani öyle düşün.
Yok oğlum. 1, 2, 3 stack kol var. <laughs> Lavları ellemedim.
Tam kovaları al.
Kovları aldım.
Geleyim mi ben de be?
Gel. Ya gelme lan kök. Ben burayı full alıyorum zaten. Anında hasar var.
Bakacağım sadece. Yerini merak ettim. Zaten koordinat kapalı.
Ben de bilmiyorum ki. Random gezdim ben de. Random gezerek buldum.
Tamam dur orada 2 dakika.
At TP.
Sola doğru. <coughs> Aa ben bizim base'deymişim. Ne lan?
Hoş uzay gemisi gibi.
Hunileri al ya. Baktın mı şuraya? Oo burada da bayağı kuvars var.
Nerede lan görmedim ben kuvarsları.
Kör müsün kuvarsları aga görmedin?
Ha.
Baktın mı bütün chestlere?
Baktım baktım.
Hepsine.
Evet hepsine baktım.
Bu da hepsini yarım basamak kullanmış ya.
Oğlum yarım atmak daha karlı değil mi?
Görünüş olarak kötü duruyor ki.
Adam belki keyfi. Yalnız aga, demir blok buldum.
İyi.
Kuvars merdivenle yukarı doğru çıkıyorum ya. Lan.
Abo lavlara bak.
Almak istediğin olsun. Sahipsiz zaten.
Üşendim.
34 tane kızıltaş şey var. Geri kalan toplamaya üşendim.
<coughs>
Demir blok çıktı yalnız şuradan.
La tamam dördüncüye söylüyorsun.
Aga şunları alsana.
Dur şunları kırayım.
Şunlar değerli mi? Baksana bir.
Bir dakika. Neredesin? Değerli olur onlar al. Tabii ki al oğlum bunları. Bunları bizim eve asarız da şu Azerbaycan'ı keşke Türkiye olsaydı.
Yo Azerbaycan da iyi.
Hayır iyi de yani Türkiye olsa daha iyi sonuçta.
Envanterde yerim yok ya. Adam şu yemekleri alsana. Fazla yemeğim var.
Bende de fazla var bayağı. Bunları nereden buldun ya?
İki tane buradan.
Yeşil şeye baktın mı yukarıdaki?
Yeşil ne?
Yeşil ne olabilir bir bak bakalım düşün bakalım.
Terakota mı?
Hayır ya yeşil base diyordun ya sen buraya en başta.
He ona baktım çöp. Bakayım yayına. Bir kullanıcı.
Kullanıcı.
O reklam.
Ben şunları bir depoya atayım. Chest'im çok dolu ya.
Şu blokları koyan sensindir önce.
Ok attım biraz yere.
Evet. Havada merdiven var.
Havada merdiven. Yerde gökdelen.
Vallahi havada.
Oğlum tamam havada olabilir yani, bu Minecraft biliyorsun değil mi? Ben bir tane oynatan birilerine gideyim bari ya.
Destek.
Kendim oynatamıyorum madem.
Yok yok. Sen gitme.
Olmuyor oğlum, olmuyor. Kimse gelmiyor.
SMP yayın aç. Bence.
SMP kimse izlemez, haberin olsun, bilindik bir şey olmazsa.
Ya Minecraft Survival oynuyoruz lan.
Yani SMP öyle senin bildiğin gibi çok bir şey değil, haberin olsun.
Sizlerle. Tamam öyle. Öyle zaten. Ben çok bir şey demiyorum ki.
Her şeyi SMP'ye bağlıyorsun.
Hayır. Her şeye SMP'ye bağlı yok ki. O ne lan?
Yaz reklam, yaz reklam.
Yazıyorum sen yaz.
Ben yazdım zaten.
Yola veriyorum kuvars merdiven koyacağım zenginlikten.
Oğlum hiç kimse de minimum düşük olan yok bu arada. Aa, kural ihlali nedeniyle susturuldum.
Ne?
Kural ihlali nedeniyle susturuldum. 2 gün.
Kural ihlali ne?
Yüksek ihtimal reklam, bakayım.
Bu.
Sen yazsana mesajı.
Yok bir dakikada bir harita arasında konuşabilirsin dedi.
Ananı satayım, mesaj da yazamıyoruz. O olay biraz saçma oldu işte. Mesaj yazamamak.
Bizim claim değil değil mi lan o?
Ney?
Alakası yok, tamam yok bir şey.
Admin de yok ki sonuçta.
Biri şikayet etmiştir.
OS. Evet, Guard çok mu kazandırıyor? Guardian.
Ya tekli az kazandırıyor da mesela bir 30 tane gardiyanın olduğunda dünyaları alabilirsin. Çünkü bir dakikada falan 30 seviye kasıyorsun. Şey yapıyorsun. Hemen büyü basıyorsun. Zaten setlerden titanyum set mesela 500K falan.
Anlıyorum.
Dominike yani o tek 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 do disparo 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 gida tek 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 do disparo disparo. O zaman kapatıyorum ben yayını.
Şey yap, yayını sizlerle beraber Survival oyunu son yap.
Ya yok. Kim gelir ona? Ya şimdi koordinatları falan atacağım. Şey olmasın diye kapatıyorum.